Gana'nın e, kemikleri var mıymış? Mikrofonu var mı?
Do you have bones?
Şunu açar mısınız?
Hayır diyor.
Onu alabilirim. Açalım sesini mikrofonun, el mikrofonunun.
Here, take it.
Gerçekten yok herhalde, değil mi kemik memik hiçbir şey?
You probably don't have bones at all.
No, I don't have. <laughs>
<laughs> Hayır, gerçekten yok diyor.
<laughs> Hiç röntgen çek. Nasıl olabiliyor? Çok yani küçük yaştan beri esnek herhalde.
How is this possible?
Bu egzersiz olabilecek bir şey değil çünkü.
Are you this flexible since like you're what, a baby? Because it's, it's, it cannot be done just with exercising.
Yes. I'm actually naturally flexible.
Ben doğal olarak zaten esnek bir yapıya sahibim diyor.
Ben de doğal olarak esnek bir yapıya sahibim.
I'm also <laughs> flexible naturally.
Yani hani ben de şöyle açabiliyorum falan.
<laughs> I can, you know, make like this.
Hani şuradan şurayı kollarını mesela kardeşim hiç şey yapmadan geçirebiliyor.
Wow.
Yani çok esneğim ama böyle bir şey olamaz. Yani köprü möprü de kurarım ama yani ne bu?
I'm really flexible, but that's unbelievable.
Thank you.
That's really unbelievable.
<laughs>
Teşekkür ederim dedi kendisi.
Hani sırf esneklikle olabilecek bir şey.
Yok.
Ailede var mı bu? Genetik mi?
How are uh, the other members of your family? Is this, does it have to do anything with the genes?
No, actually, no one is from my family. No one's joined the circus.
Aslında hayır, aileden hiç kimse de hiç kimse sirkte değil.
Only me.
Sirke katılmadı. Sadece ben.
Ha- Hayır, esnek olaraktan bir tek kendisi mi diye sordum.
I mean the flexibility. Uh, how are the other members of your family? Are they flexible as well?
My mom told me she was kind of flexible.
Kind of.
Annem bana bir <laughs> az çok esnek olduğunu söylemişti annem ama diyor.
<laughs> Bir şekilde ama bu kadar esneği yok ailede yani.
Bu kadar değil.
Ve de bu hareketleri çok güzel bir şekilde yaptı.
But you really did very beautifully.
Peki peki bu senin e, hiçbir sağlık sorununa falan yol açıyor mu bu kadar?
Thank you.
Hani bu hareketleri yapmak?
Does it cause any health problems doing this <laughs> sort of things?
Well, I do have pain sometime,
Bazen ağrılarım oluyor diyor.
but I really love doing it, so <laughs> it's worth it.
Ama bu işi yapmayı o kadar çok seviyorum ki buna değer gerçekten.
<laughs>
Peki onun da Gana'nın da e, Patrick gibi devamlı egzersiz yapması gerekiyor mu?
Do you also, like Patrick, need to exercise every day?
Yes.
Kesinlikle evet.
Devamlı hani ay nerede?
So you're doing this constantly.
Mesela televizyon falan seyrederken böyle hani ters böyle şey, ayak <laughs> öyle falan mı seyrediyor?
During your normal life, for instance, when you're watching television, are you also like, you know, uh, sitting down with your legs on top of your head?
As an exercise.
Not no, but
Just as an exercise.
yeah,
Bir ex um, yeah, Türkçe konuş.
When we travel uh, on the airplane, it actually helps the company out a lot because Ghana just goes in the suitcase.
<laughs> Uçakla dolaşırken çok yardımcı oluyor aslında.
So, so she kind of gets a training when she's in the suitcase, you know.
Çünkü onu bavulda taşıyoruz.
Bavulda taşıyorsunuz.
Bize çok yardımcı oluyor o yüzden diyor.
inside the bag.
It's good. She's my carry-on.
O yüzden her çok çok daha iyi oluyor diyor.
Aa, <laughs> sen o mu taşıyor? Peki hiç tehlike atlattığı oldu mu Gana'nın?
You are carrying her.
Ha, bu gösteriler sırasında performansı.
Uh, performance. Did you ever, um, you know, uh, did something dangerous happen at all during your shows when you were performing?
Not yet.
Şimdilik
Ay Allah
<laughs>
hayır.
korusun. <laughs> İnşallah bundan sonra da olmaz yani.
Evet.
Did you, sizin hiç oldu mu?
We hope we hope not. Did you, uh, I mean, did you have any hurt somewhere? Did any danger?
No, the act that I did was the, the German wheel, which you've seen the, some video of rolling around in a large wheel.
Gördüğünüz Alman tekerleğiyle ben e, çalışıyordum.
Um,
Benim kullandığım alet o.
this, this, this act is kind of low, low impact.
E, bu alet çok tehlike arz eden bir e, alet değil.
If, if uh, it, like many of these acts, you have to start slowly and you have to train uh, for a long time.
Buradaki çoğu numara gibi yavaş yavaş bak başlamanız lazım.
And with the act that I did, as long as you stay inside of it, you're safe.
Benim yaptığım numarada da e, o Alman tekerleğinin içinde kaldığınız zaman herhangi bir sorun olmuyordu.
Çok evet. Hiç böyle birbirinizin işlerini yapmak istediğiniz oluyor mu mesela, hani bu kadar esnek olmak falan ister miydi?
It's very interesting. Do you want to be that flexible? I mean, do you want to be in her place, in her shoes?
I tried, I started too late. Ghana started, she started when she was three years old.
Denedim ama ben çok geç başladım bu işe diyor.
So I started
O Gana üç yaşındayken bu işe başlamış.
Ha.
this kind of work when I was twenty to try to be flexible.
Ben
And uh,
ben esnek olmaya çalıştığımda yirmi yaşlı, yirmili yaşlardaydım. O yüzden çok çalıştım ama e, evet, ama
yeah, I worked very, very hard, but I have hard time to even do a split. Yeah. Yeah.
I, I would also say in circus, uh, generally everyone has uh, aptitude for some sort of uh, skill.
çok geçti.
You know, like,
Sirkte herkesin belli bir şey için bir e, yeteneği var. Belli bir konuda yeteneği var.
so oftentimes if you go to a circus school, you learn to do everything in the beginning, and then you show that you have a special talent in one area.
İlk başta bir sirk okuluna gidiyorsunuz. Orada ilk başta her şeyi yapıyorsunuz. Bütün numaraları yapıyorsunuz ama ondan sonra belli bir alanda yeteneğiniz ortaya çıkıyor ve ona konsantre oluyorsunuz.
Yeah, whether it's flexibility or strength.
Bu esneklik olabilir, güç olabilir.
Evet tabii o bir anda ortaya çıkan bir şey. Mesela ben kendimden hatırlıyorum.
Yeah, it just comes up, uh, the strength of yours.
Ben şey e, annem beni bale okuluna götürmüştü. Ben ilk seansta ben de bilmiyordum.
My mother took me to a ballet school.
Bacaklarımı
Mm-hmm.
In the first session, she didn't know as well how to do it, but she, you know, uh, the
açıverdim ve hiç hani bir tek ben kalmıştım.
Sure.
spagat thing, yeah, she just did it.
Yeah.
Yeah.
Mesela çok enteresan. Benim kardeşim kollarını buradan alıyor.
Yeah.
Hiç açmadan arkaya geçiyor.
For instance, her, uh, her sis- sister or brother, her sister does this, and then she can uh, change the way of her, uh, yeah, without splitting his,
Ondan sonra buradan buraya getiriyor. Onu da ben yapamıyorum mesela. Sister. Without like this. Ondan sonra oradan tekrar geri
Right, right.
you know.
getiriyor filan. Enteresan şeyler var insanda ama hani küçükken gidip de Patrick'in söylediği gibi onu keşfetmek önemli.
It's very interesting, but uh, he is right, Patrick is right. It's important, you know, to discover what is your
What's your strength?
Yeah, what you have talent
strength. When
Absolutely.
for, and then you can go further in that direction. Like,
neye yeteneğiniz olduğunu anlarsanız o zaman o yönde ilerlemeniz çok daha kolay olur.
Peki Gana bu kadar e, esnek olman özel hayatında bir faydası oluyor mu?
And same question. Uh, <laughs> do you get any advantage of this flexibility in your uh, personal life?
Top secret.
<laughs> Top, top secret.
Çok gizli bilgi.
Good answer.
<laughs> Ya ce- cevap çok basit. Evet, hayır, detay istemiyoruz.
It's very simple. It should be a very simple answer.
<laughs> Yeah.
Yes or no?
No details.
She doesn't want any details.
<laughs> Right.
Hello.
It's better for you to wonder. Mystery is better, right?
You're...
Mystery is always better.
Okay, I got my answer.
That's showbiz, right?
<laughs>
Ben cevabımı aldım diyor kendisi.
You need to leave a little something, right? You need to little leave a little bit to wonder.
Ee, biraz biraz gizem her zaman iyidir e, dedi Chris.
Evet, doğru. Chris çok haklı. Burada Chris patron olduğu için Chris'i şey yapmayalım.
You are right, definitely right. You are the boss and then
Bir şey yapmayalım. Şimdi tekrar izleyicilerimize söyleyelim. Ee, Team, Maslak Team Center'da yarından itibaren, yarın akşam dokuzda başlıyor değil mi?
yarından itibaren. Hı hı.
yirmi birde başlıyor.
yirmi birde.
Cuma, cumartesi, pazar ve paz Cuma, cumartesi, pazar günleri.
Sadece pazar, cuma, cumartesi, pazar. Cumartesi iki gösterimiz var.
Cuma üçte ve dokuzda iki gösteriniz var.
Saat üçte ve dokuzda.
Diğer gösteri zaten
Pazar günü de yine üçte. E, hafta içi olan iki günde dokuzda.
internet sitesinden falan izleyicilerimiz bulabilir. Çok güzel bir gösteri olduğuna eminim. Biraz önce zaten ikisini de ne kadar güzel şov yaptığını gördünüz. Chris'i gerçi tekerleklerin üzerinde göremedik ama ben cumartesi göreceğim inşallah.
She wasn't able to see you on the wheels, uh, hopefully, but she's hoping to see you uh, in the show, but um, you will not be performing.
Cumartesi dedim ama bilmiyorum cumartesi mi ne gün geleceğimi.
I generally am not performing. I, I am still involved, yeah.
Ee, genel olarak o e, şey yapmıyor, performansa, gösteriye katılmıyor.
I keep I keep
Yaratıcı direktör olduğu için.
Ha ha.
seeing clips. I keep seeing clips up on the screen, so you can play some B-roll.
Ama kendimi kliplerde <laughs>
Yeah.
Okay, no matter.
Yeah.
görüyorum.
I'll see your show.
I hope so.
<laughs>
I hope so.
I'll see your
Önemli değil, göster
Bekliyoruz.
workout, work
gösteriye
Right, right,
cage.
gelirim.
right.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Kuş evine gelirim. She's thanking you.
Ee, Türkiye'ye tekrar hoş geldiniz.
She's thanking you.
İnşallah çok güzel, çok başarılı
Welcome again to Turkey.
Oh, thank you.
performanslar sergilersiniz ve her şey çok güzel geçer.
She hopes that you will have wonderful performances and
Thank you.
Teşekkür ederiz.
that everything will go very well for all of us.
Yeah. Thank you very much.
Thank you very much. Enjoy.
Teşekkür ederiz.
Bekliyoruz.
Heh.